Merhaba arkadaşlar. Bugün size pastayı kim yediği anlatacağım. Bir gün Mumu'nun annesi bağırarak uyandırdı. Mumu, pastayı sen mi yedin dedim. He dedim. Sonra da Mumu uykuluca gözlerini kısarak ben ne yapmışım haberim yok dedim. Ve annesi mutfağa getirdi Zuzu Mumu'yu. Sonra da Mumu gerçekten pasta yoktu. Evet pasta yok ama ben yemedim dedim. Neden? Çünkü annem bir sürü misafir çağıracaktı. Hatta yarın mı olsun de, yarın mümkün mü dedi. Herkes de mümkün demişti. Ve Mumu akşam yemeğini yiyip pastanın başında durdu. Sonra birkaç dakika sonra bir tane zürafa pencerenin kafasına sokup dilini açıp pastayı yemeye tam kalkacakken Mumu demek sen pastayı yiyorsun zürafa dedim. Demek sen yiyorsun. Annemden laf yedim biliyor musun sen dedim. Sonra da şimdi Mumu şimdi o dilini ağzına sok, pencereden kafanı çıkart dedi. Zürafa dilini soktu ama tam çıkacakken boynu pencereye sıkıştı. Sonra da Mumu işte öyle yaparsan öyle olur dedi. Sonra da zürafa gözlerinden tek tek yaş akarak ağlıyordu. Sonra da tabii ki Mumu bunu birisini ağlarken onu bir şey, yani kötü şey söylerken çok dayanamazdı, kıyamazdı. Sonra da o pencereye açıp onu kurtardı. Sonra da birbirine tanıştılar. Senin adın ne dedi Mumu. Benim zürafa, benim adım Zuzu. Senin, benim de Mumu. Nasıl geldin buraya? Ben hayvanat bahçesinden kaçtım dedi. Kaçtım dedim. Mumu o zaman aklına parlak bir fikir gelmişti. Annesi her sabah da otlu yemekler yapıyordu. Pırasa, ıspanak, keverge falan yapıyordu. Sonra da acaba bunu Zuzu'ya söylemişti. Böyle yapıyordu. Sonra da Mumu galiba sen ot yemekten sıkıldın deme dedim. Zuzu evet o kuru ot yemekten çok sıkılmıştım. O zaman sana benim annem sürekli her sabah kahvaltısında otlu yemek yapar. Pırasa, ıspanak yapar. Senin o ağzını dök, yani sen onları yesen olur mu dedim. Sonra da Zuzu olur dedim. Sonra da hemen harekete geçtiler. Sonra Zuzu pencerenin kapısından çıkıp şimdi beni bulurlar, planımız hemen biter dedi ve birbirine görüşü gelip ertesi sabahları bekledim. Sonra da ertesi sabah ıspanak vardı. Ispanak Zuzu gelene kadar böyle karıştırmıştı. Annesi gittiğinde Zuzu geldiğinde hemen onun ağzını boşaltmıştı ve annesi ne anne benim tabağım bitti demişti. Sonra ertesi sabah da çorba vardı. Çorbayı hiç sevmiyordu. Sonra annesi hadi Mumu çorba soğudu neden yemiyorsun dedim. Mumu daha çok sıcak ağzımı yakıyor daha dedim. Sonra da o sırada Zuzu geldiğinde hemen onu ağzına boşaltmıştı. Sonra da ertesi gün Zuzu öskürmeye başlamıştı. Öskürmeye başlamıştı.
Sonra annesi şaşkınlıkla Mumu, Mumu sen hasta mı oldun dedim. Mumu öskürerek hayır dedim. Ve burnu tıkalıydı. Anne benim burnu tıkalı dedi. Sonradan annesi <coughs> kızarak çabuk doktora gidiyoruz dedi. Sonradan Zuzu şurup, D vitamini de verdi. Reçete yazdılar. Sonra Zuzu kendinden pişman gördü. Ve artık bütün yemeklerini yiyecek dedi ve arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki videolarda abone olmayı unutmayın.